Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Steal a Brainrot oynayacağız. Bu oyunu seri haline getirmeyi düşünüyorum. Yanımda var Mehmet. Merhaba Mehmet.
Merhaba Eren. Arkadaşlar ben hastayım. Eren neredesin? Gel yanıma gel.
Bir dakika ben ben pizza yiyeceğim.
Ben seni biraz tokatlayayım.
Pizza pizza.
Daha fakir, daha pizzayla başlıyor.
Non beni pizzini. Normali pizzini. Buraya gitmeyeyim de Mehmet giymesin. Mehmet giymesin.
Sana bir karakter vereyim mi?
Of topla.
Gel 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 benimle, gel benimle. Sana bir şey gel.
He kesin verirsin. Çayacağım Mehmet'ten. Dükkanını. Aç lan dükkanı.
Ha sana açamıyorum. Bekle, sana saniyede yüz elli veren vereyim mi?
Of yavuzlu. Ver. Getir bana.
Bekle.
Elini arayabiliyor mu?
Açılıyor sana. Evet.
Getir yoksa seni tokatlayayım. Tokatlayayım. Açtı.
Al. Al. Şunu.
Ben bunu arayacağım.
Hayır onu al, tamam al.
Arkadaşlar çağırdım Mehmet'ten.
Hadi tamam. Oha! Oha!
Beni niye geri atıyor?
Çok zenginim.
Hı.
Server'ın en zengini benim.
Hı, boz konuşma. Lan git açıldı.
Çal.
Kapattım.
Rabbit nasıl atılıyor?
Bilmiyorum.
Heh, buldum Rabbit'i.
Hı.
Ne lazım? Trippo Trippo ve Forward.
Uf uf arkadaşlar şimdiden seksen. Arkadaşlar üç yüz T L'miz oldu bile.
Eren saniyede kaç veriyor sana verdiğim?
Oğlum çok iyi. Saniyede bilmiyorum da. Çok iyi. Daha ayırmaz seksen dokuz oldu bile. Oğlum çok iyi.
Şaplak alayım mı?
Saprak alma la. Bana saprak yapıştırma no. Arkadaşlar bununla bir şey ayınıyor mu bu? Ah! Ya müf. Abi alamıyorum. Abi! Ben bununla yayamam ki. Bunu ayamadım. Bunu ayamam. Bunu arayayım ya. Aldım. Çaymayın lan bunu. Bunun çayına saplı yapıştırayım ha. Bunu ayabiliyor mu? Öyle söyle. Lan! Döveyim lan seni. Arkadaş. Kapıyı kapat.
Eren gel tuzaklara yakalansana, çalışıyorum tuzak.
Tuzak mı yaptın sen bir de?
Eren bir tane vuracağım sana. Kaç vuruyor gel.
Ya bir dakika, ben domuz ayacağım.
Tamam gel bir tane vurayım bakayım kaç vuruyor.
Ben domuz ayacağım.
Ne yapıyor sana? Tak şaplak.
Payamı toplayıp Do- ben domuz ayacağım.
Gel.
Yeni bir tane bir şey aldım.
Tamam. Aç kapıyı.
Böyle faye.
Gel şuraya. Gel şuraya.
Ya bir, bir bekle.
Zengin oluyor ha.
Pay-
Gel sana bir tane daha item vereyim.
<laughs>
Ama önce bir tane vurayım. Sana bir tane daha item vereceğim. Neredesin?
Buradayım.
Tak. Gel. Tak.
<laughs> Vay, kaska.
Tamam gel benimle.
Mehmet faye aldım. Bunu ayabilir miyim ben? Ya öf, oynamıyorum.
Gel.
Küstüm ben. Ben oynamıyorum.
Kimse, kimseler bir şey çitlerimi çalmadan gel. Hızlı ol, hızlı ol.
Mehmet kimse bir şey... Bunu alayım mı?
Bakayım.
Tuzak!
Aha, şunu mu? Al. Al senin olsun.
Ya tuzak ya verecek.
Tak. Bir tane koyayım tamam. Çaldı.
Bunu alayım mı? Bunu aldım. Gidiyorum ben.
Bekle. Heh.
Ben bunu aldım. Bu benim neden G T P yiyor arkadaşlar? Arkadaşlar. Kanala abone ol. Onu videolarımı beğenin. Lan çayacaklar bunlar benimkine. Kapat. Mehmet senden.
Lan çalmışlar.
Gayaksı mı?
Ne?
Moyo yanı mı? He?
E, evet.
Moyo yanı. Ben çağırdım.
Eren. Ver. O benim için çok değerli.
<laughs> Tamam biraz kasayım, bundan sonra ayırsın.
Ka- saniyede kaç veriyor?
Saniyede bayağı bir veriyor. dört bin T L mi oldu?
Oha.
Ama hepsi iyi. Benim sıramda seninkini saymadıysa bir, iki, üç, üç tane var. Seninkini saymadan. Tam altı bin K'yı ayabilirsin.
Kapı kapalı. Aç şu kapıyı.
Bunu da ayabilirsin.
Aa, leril. Le, çocuk lerili lalil aldı.
Sen
Gördün.
on saniye var.
Çimpanzin. Eren en değerlisini çalmışlar. Çimpanzini bananini. Saniyede üç yüz veren. He geri aldım. Satın param.
İyi iyi aldım. Burada da ne var?
Çimpanzin.
Tapito ne? Gel gel gel.
Gel. Geliyorum. Ben Eren yedi yüz on bin T L'm var.
Pislik.
Server'ın en zengini benim.
Al.
Kapıyı aç, kapıyı aç. Tokat atayım. Bende tokat var, çıkmasına.
Adam.
Buna izin Vermem.
Çalamazsınız lan. Arkadaşlar şunu satacağım ya. Sat.
Drip bitti.
Gitti.
Aha bana bu lazım. Rabbit için bu lazım. Gel dükkanda kal. Rabbit için lazımsın. Ege. Ege'yi döveyim mi? Gel lan buraya. Şaplak.
Ya.
Gel lan. Şaplak. Ege'ye bir tane koydum. Gel lan.
Bunu alayım mı? Yonun. <laughs> Arkadaşlar ben bunu alacağım. Tipini beğendim. Çok tip. Arkadaşlar bu çok komik ya.
Rabbit için lazım.
Tipine bakın ya.
Gangster Fortry.
Şunun tipine bak. Ben ayamıyorum. Çok sinirlendim.
Aha. Çok iyi. Çok değerli bir şey buldum.
Ben sinirlendim ya. Ben bunu alacağım. Kamay. Oh. E. Ben. Hadi geç lan.
Aha. Aha.
Tekerlek aldım arkadaş.
Kapat. Kapat. Tamam.
Beyzi kapat.
Paraları toplayalım ama.
Kapattım Beyzi.
Tak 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 tak.
Mehmet benim Beyze gel öyle bir şey var ki. Bir tane Fika Yiye Yiye Gayas Gayas'a ay.
Cibo Kamalon.
Oğlum.
Ne var?
Oha bende tekerlek var.
Galas mı var?
Hı hı.
Gangster.
Ayabilirsin Gayas'ını.
Bekle, Gangster bana lazım olan bir karakter mi? Bana lazımsa alırım, değilse kalsın, bana ne ya.
Peki. Peki kivi. Peki kivi aldım ben.
Kapını aç, kapını aç lan.
Lan lan. Gaya senin var ya mor olan.
Kapını aç.
Bu bu.
Kalsın bana ne ya. Allah Allah. Çok değerli buldum.
Arkadaşlar paya toplayacağım ya. Bir dakika arkadaşlar.
Ya pahalı bir şey gelmiyor ki.
Ben çok güzel şeyler aldım. Parayı ben sömürüyorum, ondan gelmiyor olabilir.
Bende elli K'lık var. Allah!
Mert kivi ya kivi aldım. Kivi bir şey. Su...
Ver lan onu. Ver lan onu.
Hep bende o. Lan!
Dükkanımı boşaltıyorlar. Gel buraya. Dükkanımı boşaltıyorlar.
Ben şu an ayım satın bir şey yapıyorum. Su sudan.
Eren dükkanımı boşalttılar ya.
Niye bitecek? Niye bitecek bence? Çünkü
Çoğu ürünüm gitti. Oh, şimpanzini banana gitmedi Allah'tan.
üstüm açık. Kos kos. Çalmışlar.
Ne yine?
Şaka şaka. Arkadaşlar bu Mehmet de her şeye inanıyor ya.
Benim verdiğimi çalsalardı umurunda olur muydu?
Kimin?
Senin.
Doğru, çok iyi payı. Senden çayı mı bir şey gel?
Bakayım, benim her şeyimi çaldılar ki. Eren saniyede elli beş veren var, istiyor musun?
Lan beni tokatladın. Şunu bir alabilsem.
Arkadaşlar ya ben bunu almam.
Sana hiçbir şey vermem bu saatten sonra.
Muz alacağım, muz, muz. Muz.
Eren bu saatten sonra sana hiçbir şey vermem.
Tamam, muz alacağım. Muz alacağım. Lan.
Oha! Çok güzel geldi. dört yüz elli binlik.
Muz alamadım ya. Param yetmedi.
Şu an Eren aşırı iyi bir şey geldi. Saniyede iki bin T L veriyor.
Çayırım ki ben o senden.
Aşırı iyi.
Kedi arayacağım. Tumbingo.
Boş bunlar. Gerçi sen de boşsun. Eren şu an zenginim.
Of.
Oha elli bin kazandırdı az önce gelen. Şimdi elli bin T L oldu.
yirmi altı benim var.
Ya niye hiç tun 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 sahur gelmiyor? Tun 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 sahur
Hep değişik şeyler geliyor. Oyunda olmayan.
Bombardino Crocodilino.
Ya oyuna değişik şeyler eklemişler.
Bak. Kalkarsam seni döverim. Gel lan buraya köpek.
Ne?
Gel. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Bir de tutturabilsem.
Ya Mehmet niye vuruyorsun?
Az önce sen de bana vurdun sopayla. Gel.
Yanlışlıkla vurmuş olabilirim.
Değerli bir şey gelmiyor ki. Boş. Hepsi boş.
Su altın şeyden aldım acaba. Fincan alacağım, fincanın bu rengini. Ta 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 fincan.
Bende var ki o. Ta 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 sahur ta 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 fincan diyor.
Buna dokunanı döveyim. Mezunu alsana.
Ne?
Nobini pisani got. Yanlışlıkla aldım. Git.
Eren sana birazdan bir şey rabbit atacağım zaman sana bir şeyler hediye edeceğim. Sonra geri alacağım.
Ben şimdi yepit atacağım da. Doğru çünkü burası.
Oha, çok iyi şeyler geliyor.
Ya eşyalarımı alsana, yapıt atacağım. Ya eşyalarımı gel.
Rabbit atman için iki tane karakter lazım. Var mı onlar sende? Bir tane ki, Eren saniyede bin iki yüz veren bir de iki bin veren var. Gel lan buraya kira. Gel lan kira.
Şimdi ben şunu satacağım.
Kalk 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 koş.
Arkadaşlar ben bunları satmayacağım. Mehmet! Eşyalarıma yeri atacağım. Ye.
Paran yok ki. Rabbit atayım sonra alırım.
İkinci kat. Ben dükkana gidiyorum ya. İkinci kat.
Oha yüz otuz bin. Zengin oldum Eren.
Burada Roblox dükkanıymış. Ne? Para dükkanı mı?
Eren beyzini açıklar. Bana lazım olan Tata Sahur'un elması.
Sapka ayarıyorum. Ben bunu seviyorum. Lan. Lan çocuğum.
Hiçbir Bana lazım değil. Eren Tatata sahurunu çalıyorlar. Ben değilim. Aç kapıyı. Benzime gideceğim. Reset çekeceğim.
Tamam. Bu, ki, bu mu ya? Bu pislik mi? Bu, bu mu soruyor? Bu mu?
Oha. Lan bu karakter ne ara yüz otuz bin biriktirdi. Daha şimdi almıştım parasını. Saniyede iki bin lira biriktiriyor adam. Çok zenginim Eren. bir milyon param var.
Çıkıyor mu?
bir milyon param var.
Çıkamazsın lan bundan. Senin tok... Arkadaşlar benim tokat.
Eren bir milyon iki yüz binim var.
Tokat atıyor bana. Lan yeter.
Zenginim. Server'ın en zengini benim.
Lan vurma. Ya arkadaşlar. Su sapı ne? Sapı ne? Yalnız.
Eren gel Tatata sahur vereyim sana. Fincan vereyim.
<gasps> Kayaksız çağırdı ya.
Neyi?
Kayaksı. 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 Galiba seni çağırdı.
Eren gel bak satacağım yoksa gel sana fincan vereyim. Yoksa satacağım.
Tamam.
Yer yok.
Fincan ben, bende de yer yok. Bende bir tane tek yer var.
Can Steel Fortre. Can Steel Fortre. Hayır. Kimse bize in demedi. Evet hazırız. Ay ben de indiniz mi dedin sandım.
Ya al şuraya. Ben dükkana gidiyorum. Sen açmıyorsan açmaya.
Başlıyorum. on saniye dayan. yirmi saniyeymiş. Bana bir tane Rabbit adam. Çek kaç T L? Oha, çok iyi bir şey. Senin yüzünden al, gelmiyorsun. Kilitleyeceğim gene ha, haberin olsun. Oha, iki yüz bin biriktirmiş adam.
Kitlemişsin.
Eren yardım et. Çalıyorlar. Nice.
Benimki açık mı baksana.
Şu an tak. Tak. O iki milyona çok yakın bir para var. Bende. Tak. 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 Tak.
Arkadaşlar, arkadaşlar yeter yeter. Ben dükkana gidiyorum. Ben dükkana gidiyorum. Şeyler arıyorum. Tuzak arayacağım. Kimse giremez lan. Artık kimse giremez.
Eren o kadar zenginim ki herkes benim yerime gelmeye çalışıyor. Yürü git lan. Bırak lan onu. Tost makinamı bırak. Tost makinamı bırak. Bırak tost makinamı. Eren yardıma gel. Çaldılar, kaçacaklar. Yardım et.
Giremezsiniz lan buraya. Buraya tuzak.
Çaldı kaçıyordu. Eren en değerli petimi çaldı. Ya. üç yüz bin kazandırıyordu o bana. Çok zengin yaptı o beni.
Ben bir ben bazılarını satacağım. Bunu satacağım. Arkadaşlar dünyanın en zengini ben oldum ya.
Ne kadar param var? Bir milyon var.
yüz on dokuz bin.
Ağla. bir milyon. doksan üç bin. bir milyon dokuz yüz doksan üç bin.
Hiç de kapatıyorum. Kimse giremez. Lan.
Tost makinamı kim çaldı? Çalan oyundan çıktı. Vay çakal. Tost makinamı çaldı, oyundan çıktı.
<laughs> Arkadaşlar.
Eren tost. O tişört, o tişörtün altına güzel olmuyor. Eren tost makinem saniyede iki bin T L kazandırıyor. Pardon dolar.
Bak. Ya satacağım ya. Çekil. Ya vurma vurma.
Karatasaur'u satıyorum. Gelip almadım. En azından bana para kazandırdı. Rabbit atınca hepsini alacağım, tamam mı?
Mehmet bu beni öldürüyor. Niye? Onu buraya tokadın diye herhalde değil mi?
Herhalde. iki milyon para.
Artık ya.
Fuatra. Gel sen.
Bunu alacağım. Kaktüs alacağım ben. Kaktüs. Kaktüs diye ya kap taktım. <gasps> Kapan, cappuccino assassino aldım.
Eren gel al. Rabbit atacağım.
Ayamam.
Ne olur.
Muz, muz da alacağım.
Sana hediye veririm. En güzel petimi sana veririm.
Kapı kapayı, kapı kapayı, kapı kapayı.
Rabbit atacağım, hepsini çık hadi. Tamam açarım şimdi.
Aç. Aç, aç çabuk.
Bekle oyuncu gelsin.
Aç çabuk. Aç çabuk, aç çabuk. Aç.
Eren tüm hepsini silsene senin yerindekinin.
Niye?
E yer, yer var mı sende?
İkinci kat nasıl ayırıyor? Ya.
İşte şey atınca.
Ben de evet açacağım.
Tamam önce benim rabbit, ben rabbit atayım.
Sat hepsini.
Gel gir.
Bunu alacağım. Niye gelmedi?
Al onu. H'ye bas. Birazdan çıkarsın. Al götür.
Biz yok ayamıyorum.
Onu alma, onu alma.
Ayamıyorum ki.
Nasıl?
Elime bir şey gelmiyor. Kendi yere mi gidiyor? Buraya bir papatını ayıracağım.
E'ye basılı tut. Heh.
E'ye basıyorum.
Hadi hızlı ol.
He.
Bekle.
Aldım.
Götür onu.
Aç lan kapıyı.
Bekle. Sana bazılarını götürme diyeceğim. Şu üstünde Jester Floreta'yı götürme. De şurada Trippo Trippo'yu götürme. Hadi hızlı ol.
Kapıyı niye kilitliyorsun ki?
Kimse gelip çalmasın diye. Şimdi açılacak, koş direkt. Koş. Bas. Hızlı bir şekilde.
Yerimi kapatmam lazım.
Şimdi kapattım.
Tamam, yerimi kapattım.
Ben de kapattım. Birazdan açıl. Şimdilik kapattım şunu açılsın.
Bu bu papatyanın hayat.
Götürdün mü? Tamam istediğin.
Bende yer kalmadı. Bir yer tek var.
Tamam bir yerin varsa şu panda, muzlu pandayı götür. Bir de yanındakini götür.
Bende muz var.
Sat o zaman bir şeyler.
Tamam tamam, onu götüreceğim, başka götürmem.
Sat bir şeyler.
Tamam.
Lütfen. Sana aynılarını alırım. Benim bir sürü param var.
Tamam, aynısını. Al sen, sen çay benimki.
Tamam çalacağım. Rabbit atayım.
Gel. Gel sevime. Üstüme gel.
Ya benimkileri çalacaklar sonra.
Esra'ya bak. Hemen geri git.
Sat bazıları, ben sana aynılarını alacağım söz. Neyin varsa neyin yoksa.
Bak.
Söz aynılarını alacağım, söz.
Boş yerimi satıyorum.
Koş, koş, çalıyorlar. Koş.
Ya satıyorum.
Koş, çaldılar, çaldılar. Heh, yakaladım son anda. Bir kişi geldi çalmaya.
Bir tane film. Tamam.
Bir kişi daha geldi. Bir kişi daha çalıyor. Al onu. Pandayı al eğer. Sen çaldılar Eren. Yetiş, yetiş, yetiş. Heh.
Kendi yerimi kilitlemedim daha.
Gir, gir. Kilitledim ben. Gelemezsin artık. Çalıyorlar.
Ya tamam mı ben çalsınlar bana ne?
Reviz atarsam çok kötü param azalacak.
Payam mı azalıyor bir satınca?
Çok güzel şeylerim var. Hepsi gidecek. Onun için atmıyorum. Bak üç tane şey alsan yeter benden. Şu an bir, iki, aynen üç tane yer açmam lazım kendim. Diğerleri zaten çok kazandırmıyor. üç tane şey alsan yeter benden. Dur, şuraya yetmiş beş, yüz T L, saniyede yüzün üstündekilerin hepsini.
Galiba arkadaş kontrolü aldım. Yok almamışım.
Kapıdaki sen misin? Benim kapımdaki.
Yok.
Birisi burada bekliyor. Vay hain. Hatta sana daha iyilerini vereceğim.
Tamam geliyorum.
Yine kilitlendim senin yüzünden. Kapı açıldı çünkü. Sen, sen misin kapıdaki?
Evet. Hepsini ayamam ki ben.
Üç tane yeter benden. Bak şurada şunu alsan, şunu alsan,
Hadi ya.
bir de şunu alsan yeter. Diğer, hatta bir tane daha dört tane lazım bana. Bir de bunu alsan yeter.
Sessiz sohbet açabiliyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar. Ben buraya bunu açıp geleyim. Bir dakika arkadaşlar. Kamera yok mu? Kamera yok. Evet, bir dakika. Kamera. Tamam Mehmet, bye.
Bye.
Ya tamam tamam arıyorum. Ya kilit açılmıyor.
Sattım bile.
Telefonu özür olmuştu, onu düzeltiyordum. Gidemiyordum. Yürüyemiyordum Mehmet. Ondan açamadım. Tamam mı? Ay. Ya biz yaptın mı?
Evet.
Aç.
on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on dokuz, sekiz, yedi, altı.
Alanımın alanım mı açıldı?
Neyse açılmasın ya. Event başladı. Event başladı. Gece eventi. Arkadaşlar üstümü kapatacağım. Bana... <gasps> Burası kimin üstü?
Eren artık sana açık bir tek. Tek sana açık.
Hmm. Tamam.
İkinci kat geliyor.
Bir milyon paran olunca mı açabiliyorsun? Evet.
Evet.
Hmm.
Artık en fakir benim.
Çok mutluyum. Yok ya abi. Gel sen
Bir tane tek ya götürdüm ki.
Dur dur. Lan. Baba papatım yok. Çaymışlar.
Neler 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 var ki sende? Aç artık kapıyı. Bir saniye var. Ben gidip biraz para harcayayım.
Baba papatım yok. Çalmışlar. Evet, baba papatım çalmışlar. Almış kaçmış. Saptılar. Bu bir şey vermiyor ki arkadaşlar. Bunu satsam para kazandım. Her şeyimi satıyorum arkadaşlar. Satıp daha yeni alacağım. Tamam, sattım.
Bır bır patapim.
Bunu aldık. Cappuccino assassino. Cappuccino. Cappuccino assassino. Tung tung sahur arkadaşlar ya. Tung tung sahur gelmiyor. Gelmiyor yeter.
Türk sana niye bu kadar az veriyor?
Evet. Bunu almayacağım. Bunu almıştım. Lan yine olmaz. Yer açtım ben sadece. Ben yer açmak için değil de. Of. Çok yoruldum arkadaşlar.
Ben sana güvenebilir miyim?
Bilmiyorum.
Herhangi bir zaman.
Bunu sat adını. Arkadaşlar bugün bu videonun sonuna gelmeye geleceğiz. Görüşmek üzere, bay bay. Kanala abone olup videoya da beğenmeyi unutmayın. Bye.